Arkadaşlar günaydın. Mustafa Antalya'dan. Antalya Havalimanı yakınındaki B P'deyim. Bu B P yeni açıldı arkadaşlar. Antalyalılar bilirler. Çevreyi bilenler. Yakıt ikmali yaptım. Bu sabah e, benzin yirmi bir lira seksen bir kuruş. otuz dört litre yakın benzin aldık. yedi yüz kırk lira tuttu arkadaşlar. Hatırlarsanız geçenlerde Ankara dönüşü dört yüz yirmi üçüncü kilometrede yakıt aldıydım. Şimdi araba sekiz yüz yetmiş dokuz sekiz yüz seksen kilometrede. Hesabı buna göre yapın arkadaşlar. Ee, hiç şehir dışı seyahatim olmadı. Sürekli şehir içindeydim. Antalya içi, pazar, çarşı, işe geliş gidiş, e, deniz kenarına git, oraya git, buraya git. Şehir içinde ne yapılıyorsa arkadaşlar oydu. Ee, arabayı kullanırken e, özellikle ekonomi yapayım diye dikkat etmedim. Ben ışıklardan biraz seri kalkmayı seviyorum. E, bu da tabii perform, e, yakıt tüketimini menfi yönde, olumsuz yönde etkiliyor malum, malumumuz olduğu üzere. Çünkü bu arabanın sesi insanı tahrik ediyor. Tamam bir V altı, V sekiz değil ama benim de hoşuma gidiyor. E, elimizdeki imkanlar bu ama bu hakikaten e, güzel bir sesi var bu arabanın, haberiniz olsun. Gaza bastığınız zaman belli devir aralıklarında e, kulağa hoş gelen bir sesi var. Yakıt tüketimimiz şimdilik bu arkadaşlar. Şehir içinde dediğim gibi çok dikkatsiz kullandım, hiç özenmedim. Özensem muhtemelen çok daha e, alt değerler elde ederdim diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. İşe geç kalıyorum.